Selam herkese. Tek çift sayılarla ilgili güzel bir soru. MEB'in 3 adımda TYT matematik kitabından bir soru. Şöyle bir eşitlik vermiş. 3 tane de yargı vermiş. Hangileri her zaman doğrudur diyor. Ben şu eşitlikte içler dışlar yaparsam E artı F artı 2G eşittir 3EG eşitliğini bulurum. Şimdi şuranın daima çift olduğunu zaten söyleyebiliriz ama diğerleri hakkında bir fikrimiz yok. Şimdi birinci yargıda diyor ki G çift sayısı F de çift sayıdır diyor. Şimdi eğer G çift sayıysa 3EG de ne olacaktır? Çift sayı olacaktır. Eğer F de çift sayı olur mu? Buradan fikir yürüteceğim. G çift sayıysa F çift sayıdır diyor. Hiçbir fikrim yok ama E ile F'nin toplamının çift olduğunu söyleyebilirim. Bu kesin. Ama E ve F her ikisi de tek olabilir. Tek tekten de çift gelebilir. Her ikisi de çift olabilir. Dolayısıyla buna kesinlikle doğrudur diyemem. İkinci durum E çift sayıysa F çift sayıdır. Şimdi E çift sayıysa eğer F'ye bakacağım. 2G zaten çift. E çiftse burası da ne olacaktır? 3EG'de ne olacaktır? Daima çift olacaktır. Çiftle çiftin toplamı çift. Çiftle F'nin toplamı çifte eşit. Bu durumda F'nin kesinlikle çift sayı olması lazım. Eğer tek olursa tekle çiftin toplamı tek olur. Dolayısıyla ikinci kısım kesinlikle doğrudur. Üçüncü durumda F tek sayıysa G tek sayıdır diyor. Şimdi F'in tek sayı olduğunu düşünelim. E artı tek sayı 2G zaten her zaman çift. 3EG içinde tek ya da çift hiçbir fikrimiz yok. Yani burası tek de olabilir, çift de olabilir. Şimdi tekle çiftin toplamı ne olacak? Daima tek olacaktır. Yani E artı tek sonuç tek de olabilir, çift de olabilir. Neye bağlı? E'ye bağlı. E tekse sonuç çift olur. E çiftse sonuç tek olur. Peki E çiftse buranın da çift olması lazım. Çünkü E çiftse 3EG'nin çift olması lazım. Yani bunun çift olduğunda buranın da çift olması lazım. Ama çiftle tekin toplamı çift olmaz. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Doğru cevabımız yalnız 2 olacaktır.